Dileyin benden ne dilerseniz çocuklar.
Şey, biz böyle sizden yani şöyle bir şey...
Hadi. Hadi hadi. Resim.
Ha?
İmzalı bir resmimi vereyim tabii çocuklar, vereyim tabii.
Yok, hayır, hayır.
Ne?
Yok yok, ceket istiyoruz.
Ceket, evet, ceket.
Ceket. Bu ceketi.
Yok, hayır.
Vereyim istiyorsan.
Hayır hayır, şu ceketi
Söylesene be.
Ha, anladım, buradaki ceketi.
istiyoruz. Ya.
Tamam, tamam. Alın, alın çocuklar, alın bakalım hadi.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz abicim benim.
Tekel, paralara bak! Paralara bak Tekel!
Aman para, o orada da varmış.
Hepsi bizim, bizim hepsi.
Gitmedin mi sen işe?
Kimse gitmedi.
Ne var, ne oldu?
Babam rica etti. Bir koşup kahveye gelsin dedi. Herkes orada.
Peki gidelim.
Ulan Tekel, sana memleketin en kral meyhanesini açacağım.
Canım kardeşim benim.
<laughs> Hoş geldin Perihan.
Ne kadar sevindim bilemezsin. Niye şimdiye kadar almamıştınız parayı?
Yani bazı ufak hesap hataları var da.
Neyse, şimdi her şey tamam ya.
Tamam da söz mü? 5 milyon! 5 milyon bu! Milyon, milyon!
Hiç korkmuyor musun bu kadar parayla?
He? Sen asıl parasızlıktan kork. Dünyada meteliksiz olmak kadar kötü bir şey yokmuş. Adam korkudan konuşamıyor. Allah seni inandırsın. Mesela sevdiğin kıza benimle evlen diyeceksin. Diyemiyorsun. Ama bak şimdi nasıl cesaretle konuşuyorum. Değil mi? Değil mi Perihan? Aa, utanma. Her genç kızın başına gelebilir. Yani günün birinde biri çıkar karşına, benimle evlenir misin der. Bak o gün arabada her şeyi konuşmuştuk. Bana sevgilim bile demiştin.
Bak Zeki.
Utanıyorum diye ağlamıştın. Utanacak ne var? Ayıp bir şey mi sanki yaptığımız?
Beni yanlış anlamandan korkuyorum Zeki.
Yok. Ağlama. Seni mutlu, mutlu edecek her şey için canımı bile veririm.
Bugüne kadar dayanabildiğimiz kadar dayandık. Ama işte sonunda mağlup olduk. Belki bu son toplantımız olacak arkadaşlar. İyi kötü günlerimiz oldu beraberce. Nasip bu kadarmış. Hepiniz hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Bir dakika abiler, ne oluyorsunuz? Dünyada her derdin çaresi bulunur.
Bu derdin çaresi yok oğlum.
Kenan Bey'in istediği para değil mi? Veririz parasını, def ederiz namussuz.
Sen aklını kaçırmışsın oğlum. Kim, nereden bulacak bu parayı?
Bulunacak. Merak etmeyin, kurtulacak mahallemiz. Kurtulacak, söz veriyorum.
Bak, bu işte beraberiz. İstediğin kadar para vereyim sana. Ayşe ile evlen, sonra gel. Milyoneriz be! Milyoneriz! Tamam mı ha? Tamam mı? Metin! Metin!
Zeki ile beni de ayırdıktan sonra paranın yapamayacağı şey yokmuş demek.
Herkes eşyasını topladı. Sabaha boşaltıyoruz evleri.
Bizim denkler hazır.
Erkenden icra memurlarıyla geliyorlar.
Para! Para!
Allah'ım nereden çıktı bu paralar? Sana çok şükür ya Rabbi! Anne! Para yağmış para! Paralar! Para! Ah! Zengin oldum, paralara bakın ya Rabbim! Ah! Paralar! Para buldum para!
Al ulan, al, Allahsız namussuz! Al ulan al, gözünü toprak doyursun!
Baba otur! Rica ederim sinirlenme!
Nasıl sinirlenmem?
Al işte!
Boş ver baba, istedikleri kadar söyle.
Pencereden! Benimkini pencereden atmışlar! Al dinsiz imansız! Pencereden mi?
Çekil şöyle, çekil! Benimkini çaydanlığa sokmuşlar! Al ulan! Al! Al! Hepsi senin
Olur böyle şeyler baba. Rica ederim baba, rica ederim.
Denklerin üzerine iliştirmiş.
40 bin lira!
Al işte, al!
Zeki! Ayşe! Ayşem! Zeki yaptı bunu!
Sen olgun adamsın, aldırma baba. Şiştiniz mi beyefendi?
Aa, ne oluyor lan gene?
Eşşoğlu eşek! Ulan o ne biçim tokattı be? Ayı oğlu ayı!
<laughs>
Daha kötüsünü de hak etmiştin.
Yaşa yenge!
Yedek oyuncu gibi niye saha kenarında duruyorsun? Gelsene buraya! <laughs>
Gel lan sen! Biraz para kaldı mı sende?
Allah kabul etsin.
Boş ver.
Hem fakir fukaranın duası yeter bize. Şöyle ufak bir dükkan için 3-5 kuruş. Şen kardeşler bakkaliyesi. <laughs> Bana bak kız. İşte burada yaşayacaksın. Tamam mı?
Hı hı, tamam.
Suyunu şu çeşmeden alacaksın.
Tamam.
Çamaşırlarını şu arsaya, bostana asacaksın, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Ya.
Haftada bir sinema. Bakkal da 50 liraya kadar veresiye verir ha. Tamam mı kız?
Tamam.
Hadi eve, marş marş! Aa, hala duruyor be! Yürü lan, yürü kız! Bu niye duruyor ya?
Yürü kız. Hadi.
Ah!
Yürü.
<laughs> Kadın kısmına sert davranacaksın arkadaş! <laughs>
Akşama kaçta gelirsiniz?
Belli olmaz! İyi, erkenden geliriz işte, hadi. <laughs> <laughs>